Arkadaşlar tekrardan merhaba. Roma o kadar çok gezilecek yeri barındırıyor ki o yüzden videoları birazcık bölmek zorunda kaldık. Bugün Roma'nın en popüler silüetini oluşturan yerlerden iki yerin önündeyim şu an. Roma Kapısı ve hemen arkamda Kolezyum. Bugün ikisini gezeceğiz. Zaten kapıyı gezecek bir şey yok. Kapı kapalı zaten. Şöyle görünüş olarak gösterebilirim. Daha sonra da Kolezyum'a girip içinde size bilgiler vermek istiyorum. Hadi önce Kolezyum'un içine girelim. Kolezyumun girişi 18 euro. Biraz pahalı ama İtalya'ya gelmişken girmek gerekiyor. Aslında dün girebilirdim ama bilmiyordum. Her ayın pazar günü burada giriş ücretsizmiş. Çünkü Hristiyanlar için önemli bir gün olduğu için buradan bir ücret talep etmiyorlar. Kaçırdım ama her neyse. Burası Vespasianus tarafından yapılmış, halkı eğlendirmek amacıyla yapılmış bir yapı. Yaklaşık 50.000 kişiyi kapsayacak kapasiteye sahip. Burada hayvan avları, savaş gösterileri, etkinlikler, tiyatrolar diyerek böyle insanları eğlendirmek için, etkinlikler yapmak için kurulmuş bir yer. Günümüzde burası müze olarak düşünebilirsiniz. Müze olarak kullanılıyor. Aynı zamanda burası tarihin en büyük amfiteyatro alanı arkadaşlar. Tarihten günümüze kadar da çok güzel korunan bu yer Roma için çok büyük bir öneme sahip. İşte Kolezyumun tamamı. Ama ben neden içini boş zannediyordum? Boş değilmiş. Bakın arkadaşlar, aşırı ihtişamlı. Tabii burası gladyatörlerin çıktığı, savaştığı. İşte o meşhur meydan. Buradaki kemerlerin çoğunda düelloda savaşan gladyatörleri de görüyoruz zaman zaman. En acısı buranın açılışında 5000'e yakın insan ve hayvan avlanmış. Yani böyle bir şey kötü, bence vahşice. Yani tamam zaten gösterişli bir yapı yapmışsın, tiyatro yap, ne bileyim savaş eğlencesi yap ama insan avı birazcık vahşice olmuş. Biz mimari açıdan konuştuğumuz zaman gerçekten burası ihtişamlı bir yer ve burada sıkça Türk öğelerini de görüyoruz arkadaşlar. Size göstereceğim. Burada kullanılan bazı yapı malzemeleri Türkiye'den getirilmiş. Burada var olan malzemeler ve getirildiği ülkeler var. Şu bildiğin Türk malzemesi gerçekten. Turkey, Turkey, Turkey.
Hepsi Türkiye'den. Bakın şurada da mermer var arkadaşlar. Bu da yine Türk malzemesi, getirilen malzeme. Arkadaşlar kolezyum aşırı kalabalıktı, çıktım. Umarım yani birazcık olsa da anlatabilmişimdir. Kalabalık olduğu için istediğim gibi anlatamadım. Her neyse gelince sizler de ziyaret ederek daha detaylı görürsünüz inşallah. Arkadaşlar Trevi Çeşmesi'nin önündeyiz. Aşırı kalabalık. Burası Roma için önemli yapılardan bir yer. Zamanın imparatoru zamanında bir yarışma düzenlemesini istiyor. Diyor ki Roma'nın su ve mimarisinin ilişkisini anlatacak bir yarışma düzenleyin ve bir yapı inşa edin. Bunun üzerine Galie ve Salvi yarışıyorlar bu konuda. Aslında Galie kazanıyor tasarım fakat Salvi ve Salviciler itiraz ediyorlar. Galie Floransalı, Romalı değil deyince yarışı Salvi kazanıyor. Benim gördüğüm şey Galie'nin hakkının tarihte ne kadar <laughs> yenildiği arkadaşlar. Salvi de birazcık iyi olmayan bir şey yapmış arkadaşlar. Düşünsenize bir tasarım yapıyorsunuz, tasarımı çalıyor. Üstelik kazanıyorsun ama Floransalısın, buralı değilsin diye bir ırkçılık yapılıyor. Ve sonrasında yarışı maalesef kaybediyor. Galie'nin geçmişinde ne çok acı var hissediyorum yani. Şu an kız para attı, gördünüz mü? Bunun sebebi inanışa göre buraya bir bozukluk atarsanız İtalya'ya bir daha gelirsiniz. İki bozukluk atarsanız İtalyan bir çekici erkeğe aşık olursunuz. Tabii bu bence birazcık kötü, aşık olup kavuşamamak. Üçüncüsü ise İtalyan yakışıklı bir erkeğe aşık olup bir de evleniyorsunuz. Ve birazcık cazip gelebilir. Bunu arkadaşıma söyledim. Arkadaşım diyor ki sen bir avuç dolusu at, işini garantiye al diye. Şurada bir yerde sorry bir tane para gördük. Atalım içine.
Şöyle gördünüz mü? İçine atıyorlar insanlar. Ve içindeki paraları da İtalyan hükümeti şey yapıyor. Hayırsever biri adına bağışlıyormuş ve içinden paraları çıkarmak yasak. Ciddi cezaları varmış. Arkadaşlar Trevi'den çıktık. Şimdi birazcık acıktık ve İtalyan makarnası deneyelim. Buranın en meşhur makarnası domuz etli olduğu için yiyemiyoruz tabii ki de. Burası da önerilen bir yer. Yine öneriler üzerine geldiğim bir yer. Bakalım, umarım beğeniriz. Şimdi şöyle bir şey. Peynirli makarna. Porsiyonu çok az ve çok pahalı. Bazı arkadaşlarım burada 3 euroya makarna yemiş. Ben 16 euro. Allah beni ıslah etsin. Bir de domuz etini sürekli kullandıkları için arkadaşlar her makarnayı yiyemiyoruz. Lezzetli. Makarnadan sonra tiramisu yiyeceğiz arkadaşlar. İtalya'da en az makarna kadar tiramisu da meşhur. O yüzden iki tane çok iyi tiramisucuları varmış. Büyük şirket. Onların yerini bulursak inşallah gidip orada yiyeceğiz arkadaşlar. İtalya'daki son food, son yemeğim <laughs> tiramisu. Bakın arkadaşlar. Tiramisu'nun fiyatına bakıyoruz. 7 euro. Burayı hatırladınız mı bilmiyorum. İlk geldiğim gün burada kruvasan denemiştim. Buranın servisini beğendiğim için bir de diğer yerlere göre bir tık daha uygun olduğu için burayı tercih ettim yine. Şimdi tiramisu ve çayı da içeceğim. Black tea. Şu sunumları çok hoşuma gitti ya. En çok buraya gelirken merak ettiğim iki şey vardı. Tiramisu. Bakın pizzadan daha çok merak ediyordum. Tiramisu'yu ve makarnayı. Thank you. Arkadaşlar bizi Türkiye'de kek verip tiramisu diye kandırıyorlar. <laughs> Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Kek artı üstünde çok güzel bir krema var. Ve yine İtalya'ya gerçekten hak kazandırmış iyi bir yiyecek. Şöyle makarna reyonu. Wow. Bakın şurada tel şehriye. Ne kadarmış? 1.15. Şurada soslar var arkadaşlar. 2 ile 4 arası değişiyor. Bakın zeytinyağı 9.95. Patates 2,5. Soğanlar file içerisinde satılıyor. Şöyle 1.80. Bakın şurada bisküvi tarzı şeyler var. Mesela şu 3 euro. Şurada bir şey var şöyle. Sanırım şey bu kruvasanın şeftalili olanı. 3.30. Şurada yine bir kek tarzı bir şey var. 3.30.
Bebe maması 1,5 euro. Meyve suyular var. 1,5 euro. 1,89. 2,5 4 arasında değişiyor. 2 ile 4 arasında değişiyor meyve suyular. Yumuşatıcılar 3 euro arkadaşlar. Yalnız 1669 euro mu ne alıyorlardı? Onlara göre çok ucuz ya. 2,39 euro. Çamaşır suyu var burada. 3,80. Bakın şurada yine farklı farklı çamaşır malzemeleri. 1,79 temizlik malzemeleri. Şurada 2 euroya çamaşır suyu bile var. Bakalım yumurta ne kadarmış bu da. Hemen bakıyoruz. 1,90. Altılı. Hah, Nutella gördük. Bakalım Nutella burada 3,99 arkadaşlar. Şöyle bakın kasap reyonu. Şurada peynir çeşitleri, yemek çeşitleri. Buradan yemek de alabiliyorsunuz bu arada bakın. Şurada domuz falan var. Bakın şurada pizza falan da satıyorlar. Şöyle fiyatlarını da göstereyim. Görüyor musunuz? Şöyle bütün tavuk 4,95 euro. Suya bakalım. Su ne kadar? Bir tane küçük bak 1,5 litrelik su 50 sent. Değişiyor tabii markadan markaya. Bakın bu 44 sent. 44 sent. Burada cipsler var. Ha, Pringles'e bakalım ne kadarmış. 2,59. Şurada farklı farklı yerlik cipsi var. 1,19. Maalesef Türk lirası burada can çekişiyor arkadaşlar. Bunları almak mümkün değil Türk parasıyla. Dörtlü Coca-Cola var. 4,70. Pepsi ne kadarmış? 70 cent. Şöyle. Kendi içecekleri var yine. Şöyle bakın 1,5 litre 2,29. Bilmiyorum ya. Bana burada yaşayan biri için uygun geldi fiyatlar tabii. Bilmiyorum onlar ne düşünüyor. Dur şurada peçeteler var. Peçetelere bakalım. Pahalıymış 1,70. Az var için. Şu ne kadarmış? 2 euro. Pahalı bence. Bakalım bakalım başka ne var? Şöyle bir peynir var. 3 euro. Bu da 3 euro.
Şurada tereyağı 11,90.
Questi sono fiocchi.
Şöyle bakalım. Şurada zeytin var. Yeşil zeytin 3 euro. Süt ne kadar bakalım. 2,29 arkadaşlar. Bence süt ürünleri uygunmuş burada bakın. Burada yine ton balıkları 4,49, 4,5. Türk lirası olarak yanına yazacağım arkadaşlar. Bakın burada filetolar falan var. 3,59. Şurada yine ne kadarmış? 3,29. Tavuk suyu Knorr'un 1,60. Burada yine herhalde makarna sosları falan var. 2,5. Barbekü sos 2,19. Avokado sos, işte cheddar sos. Hepsi 2 ile 2,5 arasında değişiyor. Bence İtalyanlar bir şey almakta zorlanmıyorlar arkadaşlar bu fiyatlarla. 1, 2, 3, 5 bence iyi. Gayet iyi. Karnabahar 2,60. Lahana 2,59. Bakın şurada mantar çeşitleri var. Şuna bakar mısınız? 5 euro. Şurada biber var 2 euro. Patlıcan 2 euro. Onun dışında domates 3 euro ve beni şaşırttı. Şuradaki domateslere bakın kalitesine. Şuradaki domateslere bakın. Bunlar ne kadar? 4 euro. Bu 3 euro. Şöyle başka burada <laughs> salatalığı göstermek istiyorum. 3,60. Burada Çin lahanasına benziyor. 2,60. Burada yine hazır yemekler arkadaşlar. Bakın şöyle farklı farklı hazır yemekler var. Mesela şu fiyatları 5,49, 3,29 değişiyor. Etli yemekler birazcık daha pahalı ama onun dışında şeye bakın, gösterelim yakından. Şu lazanya sanırım. Şöyle köfteler, bezelyeler. Yine aynı şekilde farklı farklı et çeşitleri, yemek çeşitleri 6 ile 3 arası değişiyor fiyat olarak. Temel gıda 400 gram fasulye 2 euro. Nohut da 1,90. İşte pirinç var. Pirinç 2,70. Salata reyonu. Şu herhalde birazcık daha ucuz. 1 euro. Karışık bir şey. Sadece yeşillik var işte içinde. Benim gibi tembeller için birebir doğranmış salata. Ceviz, fındık, karışık bir şeyler. 4 euro. Şurada şöyle etler var arkadaşlar. Domuz eti sanırım. Pembe çünkü. Yani şuradakilerin ne olduğunu bilmiyorum bile. Bakın şunlar. Sucuk mu? Değişik bir şey. Ama kötü görünüyor. Hayır, kilosu mu?
Değil mi? Evet, kilosu 5.90'mış arkadaşlar, pardon. Şöyle bir göğüs 4.62, 5.99 kilosuna göre. Yalnız et reyonunun yanından geçince iğrenç kokuyor. Çok kötü kokuyor arkadaşlar. Yani domuz etinden mi bilmiyorum. Bilen varsa yazsın lütfen. Kötü kokuyor, çok kötü. Market videom bu şekildeydi arkadaşlar. Birazcık size marketin fiyatları göstermek istedim. Merakınız giderilmiştir umarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.